İntensif yöntemlerle tarım yapan ülkelerde yukarıda verilen özelliklerden hangilerinin fazla olması beklenir? İntensif yöntem neydi? Modern yöntemdi. Bakalım ekstansif yöntem neydi? İlkel, kaba tarım yöntemiydi. 1. Sulama ve gübreleme çalışmaları. Sulama ve gübreleme çalışmaları oldukça fazladır intensif modern tarım yönteminde. 2. Nadasa bırakılan tarım arazisi fazla değil, azdır. Çünkü nadas toprağı susuzluktan ve yağış yetersizliğinden dolayı 1 ve 2 yıl boş bırakmakta. İntensif yöntemde sulama yaygın olduğu için nadasa bırakılan tarım arazisi fazla değil, azdır. 2'yi alamayız. 3. Bir hayvandan elde edilen et ve süt miktarı yine intensif yöntemde fazladır. Çünkü intensif yöntem neydi? Moderndi. Doğal koşullara bağımlılık neydi? Azdı. Doğal koşullara bağımlılık az olduğu için bir hayvandan elde edilen et ve süt miktarı yine nedir? Fazladır. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 3 C şıkkıdır. Numaralanmış görsellerden hangileri ekstansif tarım yöntemine aittir? Ekstansif ilkel, kaba bir tarım yöntemidir. Baktığım zaman 1 numarada insan gücü var. 2 numarada hayvan gücünden faydalanılmış. 3 ve 4 numarada ise traktör ve biçer döver verilmiş. Traktör ve biçer döver makineleşmeden yani bahsedilmiş. Makineleşme özellikle intensif modern bir tarım yöntemi iken ekstansif tarım yönteminde insan ve hayvan gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı 1 ve 2'dir. Tarımsal üretimin intensif yöntemlerle yapıldığı ülkeler için yukarıda verilenlerden hangileri söylenebilir? Tarımsal üretim intensif yöntemlerle yapılıyorsa modern yöntemlerle yapılıyor demektir. Bakalım. 1. İhracatında tarım ürünlerinin oranı çok yüksektir. Şimdi intensif modern tarım yönteminde üretim ve verim fazladır ama illa bu ülke ihraç edecek, ihracatı, tarımsal ihracatı fazla olacak diyemeyiz. Nüfusu fazladır ve ancak kendine yetiyor olabilir. O yüzden biri alamayız. 2. Tarımsal üretim üzerinde doğal koşulların etkisi azdır. Evet, modern yapılıyor intensifte. Tarımsal üretimde doğal koşulların etkisi azdır. Yağmur mu yağmadı? Sulama imkanım var. Hastalık mı oldu? İlaçlama imkanım var. Maksimum üretim verimi sağlıyorsun. 2'yi alabiliriz. 3. Makine kullanımı yaygın olduğu için tarımda çalışan insan sayısı azdır. Evet, intensif modern tarım yönteminde makineleşme yaygındır ve makineleşme yaygınlaştıkça tarımda çalışan insan sayısı azalır. 3'ü de alabiliriz. 4. Tarım dışı sektörler geliştiği için tarımsal verim düşüktür. Tamam, modern tarım yöntemi yapılıyorsa gelişmiş bir ülkedir diyebiliriz. Tarım dışı sektörler gelişmiştir diyebiliriz ama bu tarımsal verimin düşük olduğu anlamına gelmez. O yüzden 4'ü alamayız. Bu yüzden sorumuzun cevabı arkadaşlar C şıkkı 2 ve 3'tür.
Açıklamada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? İntensif yöntemlerle tarım yapan nokta nokta gibi ülkelerde tarımsal verim çok yüksektir. İntensif tarım yöntemini kim yapar arkadaşlar? İntensif tarım yöntemi modern tarım yöntemidir. Özellikle gelişmiş ülkeler, toplumlar intensif modern tarım yöntemi uygular. Baktığımız zaman Belçika, Avustralya, Fransa, Hollanda gelişmiş ülkelerdir ve genel itibariyle intensif modern tarım yöntemi uygularlar. Ama Kenya bir Afrika ülkesidir ve gelişmemiştir. O yüzden Kenya'da intensif değil, ekstansif ilkel tarım metodu uygulanmaktadır. Sorumuzun cevabı D şıkkı Kenya'dır. Haritada numaralandırılarak renklendirilmiş bölgelerde bulunan ülkelerden hangilerinde modern koşullarla tarımsal üretim yapılmaktadır? Modern koşullarla yani intensif tarım yöntemi uygulanan ülkeler gelişmiş ülkelerdir arkadaşlar. Bakalım verilenlerden hangileri gelişmiş? Bir numarada Kuzey Amerika işaretlenmiş, özellikle ABD ve Kanada. Burada modern koşullarla tarım yapılır. Bu yöre gelişmiş bir yöredir. 2 numara Avrupa verilmiş arkadaşlar, Avrupa'nın batısı. Dünyanın en gelişmiş yerlerinden birisidir. İntensif, modern tarım yöntemi uygulanır. 4 numara Afrika verilmiş. Afrika biliyorsunuz geri kalmıştır. Afrika'da özellikle ekstansif dediğimiz ilkel tarım yöntemi uygulanır. 3 numarada da Myanmar, Tayland, Vietnam gibi ülkeler verilmiştir. Burada gelişmiş bir yer değildir. Burada da ekstansif tarım yöntemi uygulanır. Modern koşullarla yapılan 1 ABD, Kanada, 2 Avrupa'dır. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı 1 ve 2'dir. Danimarka, Hollanda, ABD, Japonya ve Yeni Zelanda'nın tarım ve tarım faaliyetleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Baktığımız zaman verilen ülkeler gelişmiş ülkelerdir ve bu ülkelerde modern tarım yöntemi dediğimiz intensif tarım yöntemi uygulanır. Ve üretim ve verim nedir arkadaşlar? Üretim ve verim fazladır. Bakalım. A. Aktif nüfus içinde tarımda çalışanların oranı azdır. Evet, bu ülkeler gelişmiştir. Modern tarım yöntemi uygulanır. Sanayi ve hizmette çalışan daha fazladır. Aktif yani çalışan nüfus içerisinde. B. Sanayide ham madde olarak kullanılan ürünler daha fazla yetiştirilir. Evet, bu ülkelerde modern tarım yöntemleri uygulandığı için özellikle endüstri bitkileri yoğun olarak yetiştirilir. C. Özel alanlar oluşturularak yapılan kültür balıkçılığı yaygındır. Kültür balıkçılığı insanın yetiştirdiği balıktır. Koyda, körfezde, gölde, akarsuda ağlarla kafes kurup kendin balık yetiştiriyorsun. Biz buna kültür balıkçılığı diyoruz. Bu ülkeler gelişmiş olduğu için kültür balıkçılığı yaygındır.
D. Tarımsal üretim az olduğu için temel gıda maddelerini ithal eder. Arkadaşlar buralarda modern tarım yöntemi uygulanıyor. Tarımsal üretim az değil, fazladır. O yüzden temel gıda maddelerini ithal ettiği söylenemez. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkıdır. E'ye de bakalım. Tarımın gayri safi milli hasıladaki payı düşüktür. Evet, buralar gelişmiş olduğu için, sanayi, hizmet gelişmiş olduğu için tarımın gayri safi milli hasıladaki payı oldukça düşüktür. Dediğimiz gibi sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Aşağıda K ülkesinde yapılan bazı tarımsal faaliyetlerle ilgili açıklamalar verilmiştir. Bu faaliyetlerden hangileri K ülkesinde intensif yöntemlerle tarım yapıldığını gösterir? İntensif yöntem neydi arkadaşlar? Modern tarım yöntemiydi. Değil mi? Sulamanın, gübrelemenin, makineleşmenin yaygın olduğu, doğal koşullara bağımlılığın az olduğu, üretimin ve verimin fazla olduğu bir tarım yöntemiydi. İntensif yani modern tarım yöntemi. Bakalım. Nüfusun fazla olduğu büyük şehirlerin etrafında besi ve kümes hayvancılığı yaygındır. Evet, besi ve kümes hayvancılığı da modern bir hayvancılık, intensif bir hayvancılık yöntemidir. Alabiliriz. 2. İç bölgelerde tahıl verimi yağışın fazla olduğu yıllarda yüksekken yağışın az olduğu yıllarda düşüktür. Bu yağış varsa üretim çok, azsa üretim az diyor. Bu ekstansif, ilkel bir yöntemdir. Doğaya bağımlısın. Bu sulama imkanının olmadığını gösterir. 3. Kış sıcaklık değerlerinin 0 derecenin üzerinde olduğu kıyı kesimde seracılık yapılır. Seracılık yine modern tarım yöntemidir. Yani intensif bir tarım yöntemidir. Bu da arkadaşlar K ülkesinin intensif yöntemlerle tarım yaptığını gösterir. Bu yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 3 C şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda Fransa ve Somali'deki hayvancılık faaliyetleri karşılaştırılmıştır. Buna göre numaralanmış karşılaştırmalardan hangilerinde hata yapılmıştır? Fransa bildiğimiz gibi gelişmiş bir ülkedir. Somali ise bir Afrika ülkesidir ve geri kalmış bir ülkedir. Bakalım. 1. Hayvan soylarının ıslahı. Fransa'da fazla, Somali'de azdır. Evet, ıslah etmek iyileştirmek demektir. Fransa hayvan soylarını iyileştirmişken Somali daha buna ulaşamamıştır. 1. Doğru. 2. Hayvancılık türü. Fransa mera hayvancılığı, Somali besi hayvancılığı. Tam tersi olacak arkadaşlar. Besi hayvancılığı modern hayvancılıktır. Mera hayvancılığı ise gelişmemiş bir hayvancılık faaliyetidir. Özellikle Somali gelişmemiş olduğu için doğaya bağımlı hayvancılık dediğimiz Somali'de mera hayvancılığı yaygınken Fransa'da modern yöntemlerle yapılan besi hayvancılığı yaygındır. İkinci öncülümüz hatalı. 3. Aşı ve ilaç programları Fransa'da yaygındır, Somali'de azdır. Evet, Fransa gelişmiş olduğu için Fransa'da yaygın iken Somali'de aşı ve ilaç programı azdır. Bu da doğru. 4. Balıkçılık türü. Fransa'da kıyı balıkçılığı, Somali'de açık deniz balıkçılığı. Bu da tam tersi olacak arkadaşlar. Açık deniz balıkçılığı modern balıkçılıktır.
Kıyı balıkçılığı ise geri kalmış bir balıkçılık faaliyetidir. Somali'de kıyı balıkçılığı, Fransa'da da açık deniz balıkçılığı yapılmaktadır. Dördüncü öncülümüz de hatalı. 5. Et ve süt verimi Fransa'da yüksek, Somali'de düşüktür. Evet, Somali'de modern yöntemler uygulanmadığı için et ve süt verimi düşükken Fransa'da ise modern yöntemler uygulandığı için et ve süt verimi yüksektir. Beşinci öncülümüz de doğru. Bize hatayı sorduğu için arkadaşlar sorumuzun cevabı 2 ve 4, yani C şıkkıdır. Fransa topraklarının %52.46'sı tarımsal faaliyetler için uygundur. Bu toprakların %16.6'sı ekili dikili alan olarak kullanılır. Somali topraklarının %70.3'ü tarıma uygundur. Bu toprakların %1.8'i ekili dikili alan olarak kullanılmaktadır. Buna göre bu iki ülkede ekili dikili alanlar arasındaki oransal farkın fazla olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Şimdi Fransa gelişmiş bir ülkedir. Somali ise geri kalmış bir ülkedir. Fransa'da özellikle intensif tarım yöntemleri uygulanır. Sulama, gübreleme, makineleşme yaygındır. Somali'de ise ekstansif tarım yöntemi uygulanır. Doğaya bağımlıdır. Tarımda makineleşme kısıtlıdır, sulama kısıtlıdır. Bu yüzden yörede ekili dikili alanlar birbirinden oldukça nedir? Farklıdır. Yani sorumuzun cevabı E şıkkı. Tarımda kullanılan yöntemlerin farklı olmasıdır. Tarım faaliyetleriyle ilgili bazı özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Ülke topraklarının %62'sinde tarım yapılır. Tarımda çalışanların oranı %6'dır. En fazla yetiştirilen tarım ürünü arpadır. Bunun dışında yem bitkileri, şeker pancarı, buğday ve patates en çok yetiştirilen ürünlerdir. Yaklaşık 150 yıllık geçmişe sahip kooperatif sistemi tarımın gelişmesinde çok etkili olmuştur. Tarımsal verimin artması için çiftçiler özel bir eğitime tabi tutulmakta ve çiftliklerdeki pratik uygulamaları kontrol edilebilmektedir. Baktığımız zaman arkadaşlar tarım alanı oldukça gelişmiş ama tarımda çalışanlar azmış. Yine baktığımız zaman özellikle kooperatif sistemi varmış, çiftçilere özel eğitim veriliyormuş. Bunların hepsi bu ülkede modern tarım yöntemlerinin uygulandığını, yani entansif tarım yöntemlerinin uygulandığını gösterir. Kamerun, Bangladeş, Etiyopya, Pakistan oldukça geri kalmış ülkelerdir ve bu ülkelerde ekstansif tarım yöntemi yaygındır. Ama Danimarka bir Avrupa ülkesidir ve gelişmiştir ve entansif modern tarım yöntemi uygulanır. Bu yüzden sorumuzun cevabı B, Danimarka'dır. Danimarka Avrupa'nın kuzeyinde Jutland Yarımadası'nda yer alır ve yine karasal iklime sahiptir, soğuk bir iklime sahiptir. Özellikle soğuğa dayanıklı olan arpa üretimi oldukça nedir? Yaygındır arkadaşlar. Dediğimiz gibi sorumuzun cevabı B, Danimarka.
Türkiye'de Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde zeytin ve turunçgil, Karadeniz ikliminin görüldüğü yerlerde fındık ve mısır, karasal iklimin görüldüğü yerlerde ise buğday ve şeker pancarı yetiştirilmektedir. Bu tarım ürünlerinin tamamı haritada numaralandırılarak gösterilen ülkelerden hangisinde de yetiştirilmektedir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir Kanada, Kanada'da Akdeniz iklimi yoktur ve biz burada zeytinden, turunçgilden bahsedemeyiz. Soğuk bir yapıya sahiptir. 5 numara Arjantin. Genel itibariyle karasal iklime sahiptir. Akdeniz iklimi görülmez. Burada da zeytinden filan bahsedemeyiz. 3 numara Rusya oldukça soğuk bir yapıya sahiptir. Özellikle Akdeniz iklimi görülmez. Zeytin, turunçgil tarımı yapılamaz. 5 numara Japonya. Japonya'da da arkadaşlar yine Akdeniz iklimi görülmez. Zeytine, turunçgile rastlanılmaz. Yine buğday yetiştirmek zordur. Muson iklimi görüldüğü ve yaz yağışları olduğu için. 4 numara gider. 2 numara ise arkadaşlar Fransa'dır. Fransa'yı unutmayalım. Fransa Türkiye ile iklim koşulları birbirine en çok benzeyen Avrupa ülkesidir. Fransa'nın arkadaşlar Atlas Okyanusu kıyılarında ılıman okyanusal yani Karadeniz iklimi vardır. Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi vardır. İç kısımları ise karasaldır. Baktığım zaman aynı Türkiye gibi. Türkiye'nin güneyinde Akdeniz, kuzeyinde Karadeniz, iç kısmında karasal iklim hakimdir. Bu yüzden Fransa'da Karadeniz iklimi olduğu için fındık, mısır, karasal iklim olduğu için buğday, şeker pancarı, Akdeniz iklimi olduğu için zeytin, turunçgil tarımına rastlanılır. Bu yüzden sorumuzun cevabı 2 numara yani B şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda bazı ülkeler ve bu ülkelerde yaygın olarak uygulanan tarım metotları verilmiştir. Buna göre hangi ülkelerin tarım metotları yanlış verilmiştir? İntansif, ekstansif. İn, yeni, n, modern. Ex, eski, ilkel, kaba. Gelişmiş ülkelerde modern, geri kalmış ülkelerde ilkel tarım yöntemi ekstansif uygulanır. Kanada gelişmiştir, intensif tarım yöntemi uygulanır, doğru. Kamboçya geri kalmıştır, ekstansif tarım yöntemi uygulanır, doğru. Sudan geri kalmış bir ülkedir, ekstansif tarım yöntemi uygulanır, doğru. Haiti geri kalmış bir ülkedir, intensif değil, ekstansif tarım yöntemi uygulanır, yanlış. Yeni Zelanda ekstansif demiş, Yeni Zelanda gelişmiş bir ülkedir. Ekstansif değil, entansif tarım yöntemi uygulanır, yanlıştır. O yüzden yanlış olanları sorduğu için cevabımız Haiti ve Yeni Zelanda. Yani sorumuzun cevabı E şıkkıdır.